Selamünaleyküm arkadaşlarım. Öğretmen Anne kanalına hoş geldiniz. Sizlerle beraber daha önce namaz surelerini ezberlemeyen veya eksiği olan veya tecvidli bir şekilde bilmeyen arkadaşlarımız için kelime kelime okuyarak namaz surelerini ezberliyoruz. Bugün Fil suresindeyiz. Benle beraber tekrar ederseniz sevinirim arkadaşlarım. Hadi gelin dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale. Elem tera keyfe feale. Bakın buradan buraya kadar hiçbir harfi uzatmıyoruz. Ra harfi kalın. Elem tera keyfe feale rabbuke. Ra harfi kalın. Ra olarak okunur ve buradan buraya kadar hiçbir harfi uzatmayın. Hadi beraber tekrar edelim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi eshabil fil. Bi eshabil fil. Elif ince E ama sat harfi kalın. Bi es. İnceden kalına geçiş yapıyoruz. H harfini bir saniye kadar uzatın. Bil fil derken F harfini 4 elif miktarı uzatıyoruz. Ve durak geldiği için son harfte cezim üzerine durduk. Bi eshabil fil. Elem tera keyfe feale rabbuke bi eshabil fil. Elem yec'al. Elem yec'al. Burada cim harfi cezimli olarak geldi. Kuvvetli olarak çıkarmamız gerekiyor. Elem yec'al keydehum keydehum fi tezlil. Gene durak geldi. Son harfte cezim üzerinde dur. Keydehum. Burada hiçbir harfi uzatma. Fi derken bir elif miktarı uzatıyoruz. Tezlil derken burada dat harfi kalın bir harf. Dilimizi azı dişlere koyarak çıkarıyoruz. Fi tezlil. Elem yec'al keydehum fi tezlil.
Ve ersele, ra kalın, ve ersele aleyhim. Hiçbir harfi uzatmayın. Sin harfine dikkat et. Sin harfi ince bir harf. Ve ersele aleyhim dayran. Da harfi kalın. D veya T olarak okumayın. Dayran ebabil. B harfi geldi. B harfi bir saniye kadar uzatılır. Yanında uzatma harfi gelmiş olması onu kalınlaştıracağımız anlamına gelmiyor. Uzatmalar ince harfleri E, A arasında uzatır. Bir elif miktarı uzatıyoruz. Durak geldiği için son harfte cezim üzerine durduk. Burayı da 4 elif miktarı uzatıyoruz. Ebabil, ebabil ve ersele aleyhim dayran ebabil termihim. Ra harfi kalın. Mim harfini uzatın. Bir elif miktarı. Termihim, termihim bi. Burada cezimli olan mimden sonra B harfi geldi. Tecvid kuralı var. Dudak ihfası. Yani buraya okurken mim harfini bir miktar tutmamız gerekiyor. Termihim bi, termihim bi hicaretin min siccil. Bihice. Cim harfi ince. İnce bir şekilde bir elif miktarı uzatın. Ra harfi kalın. Ra bu şekilde. Termihim bihicaretin mi. Tenvin yani iki esreden sonra mim harfi geldi. Burada tecvid kuralı var. İdgam me'al gunne. Yani T harfini mime tutturup mimde şedde varmış gibi okuyoruz ve 1,5 elif miktarı tutuyoruz. Hadi uygulayalım. Bihicaretin mi, bihicaretin min siccil. Burada cezimli olan nundan sonra sin harfi geldi. İhfa tecvid kuralı var. İhfa gizlemek demek. Yani buradaki cezimli olan nunu gizliyoruz. Min siccil, Termihim bihicaretin min siccil. Fece'lehum fece'lehum. Hiçbir harfi uzatmıyoruz. Ayın harfini de boğazımıza sıkarak çıkarıyoruz. Fece'lehum ke'asfim me'kul. Ke'asfim me'kul. Sat harfi kalın bir harf. Burada iki esreden sonra mim harfi geldi. Tecvid kuralı var. İdgam me'al gunne. Yani F harfini mime tuttur ve mim de 1,5 saniye tut. Ke'asfim me'kul. Mimden sonra gelen harf M. M. Bu şekilde sesi bir anda keserek okuyoruz. Mel olarak lam harfiyle karıştırmayın. Me'kul. Fece'alehum ke'asfim me'kul. Arkadaşlarım böylece Fil suresini tane tane kelime kelime okuduk. Sizler de tekrar tekrar okursanız tecvidli bir şekilde öğrenebilirsiniz. Bu videomuzun sonuna geldik. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Videomu beğenir, paylaşır, bir de beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.